Herkese selamlar dostlar. Ben Anıl Yılmaz. Bugün sizlerle beraber sabotajda oyuna yeni başlayanlara verilen eklentilerle oynayacağız. Oyuna yeni başlayan kardeşlerim kısa bir sürede bu eklentilere sahip olabiliyor. Hediye şeklinde geliyor dostlar. O yüzden mutlaka ve mutlaka sizleri düşünerek yaptığım bir videoya bir like isterim. İnşallah keyifle izlersiniz diyelim. Yakın bir zamanda Valorant videolarına da başlıyoruz inşallah. Sabotaj Valorant olarak devam edeceğiz. Bugün MPT-76 ve AK-47'yi değerlendirmek istiyorum. Mesela şu anda oyuna yeni başladığında size bu eklentiyi vermiyor. Ben zaten AK-47'de bunu kullanmıyordum. Çünkü AK-47 sade bir şekilde güzel. Ama size en güzel görebileceğiniz şekilde MPT-76'yı ayarlayayım. Çünkü bütün silahlar bedava şekilde sahip olabiliyorsunuz. MPT-76'ya bakın, şu eklentiyi size bedavaya oyun veriyor zaten. Şimdi oyun içinde göreceksiniz. Desen olarak aslında desenin bir faydası yok ama yine de ben deseni de çıkaracağım. Çünkü belki kardeşlerimizler desen oynatıyor, ne bileyim susturucu oynatıyor. Hepsini çıkaracağız inşallah. Şöyle çıkartma desen hepsini çıkartalım. Sade bir şekilde oynayalım. Aslında desen kalabilir. Silahı güzelleştiriyor ama bilmiyorum, siz bilirsiniz. Desen kalsın ya. Desenden yine bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten desen silah hiçbir şekilde eklentisi yok. Ve bir de şu lazeri de çıkartalım. Bu şekilde oynayıp oyun içinde sizlere göstereceğiz inşallah. Bir de M4'ü yapalım. Buraları ben atlıyorum hızlı bir şekilde. Canınız sıkılmasın. Buyurun odaya geçelim. Tekrardan selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi bütün eklentilerini çıkardım. Üst eklentisini de çıkardım. Sadece silahta desen var. Bu üzerindeki desenleri de ücretsiz bir şekilde oynayarak kazanabiliyorsunuz. Ama CSGO mantığı gibi düşün. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok silahta. Bakalım nasıl yapacağız. Sadece MPT-76'da da oyunun verdiği beleş üst eklenti var. Kardeşim arkandayım. Böyle bir kill aldık. O daha doğmamış. Gelsin öyle çıkalım. O mermi bitecekti bir gün. Bir kill. 14 canım kaldı. Kardeş. 3 kişi aldık ama canım çok az. Bence çok iyi başladık. Silahın deseni çok güzel, özellikle bu üzerindeki. Ejder, aqua desen. Öldük. Canımız da çok aldı. Bence güzel başladık. Devam edelim canlarım. Bir kill buradan. Bu arada bıçaklar arasında hiçbir fark yok. What? Güzel, orada bir kill daha aldık. Yani karambitle stok bıçak arasında hız farkı yok. Hadi bakalım. 3 kill ama bende kalmadı. KS'ye gitti. 4. 2 canım kaldı. Her an ölebilirim.
Öldük mü yaşadık mı bakıyoruz. Bizde kaldı. Abi M4A4 de süpermiş ya. Yani tekrardan söyleyeyim. Elinizde mesela karambit var diyelim. Şu an bize stok bıçak var. Dur. Stok bıçakla mesela karambit arasında sadece görünüş farkı var. Bu desenler de efsane. Desenlerin oyunu bir farkı yok. Yani şu desen var diye herhalde kendimi pro hissetmiyorum. Desensiz bir şekilde de aynı bu şekilde oynayabilirsiniz dostlar. CSGO mantığı var. Çok yazdığınız için detaylı detaylı söylüyorum sizlere. Var mı gelen? Canım çok az. Güzel. İki canım var. Çıkamıyoruz da abi. Gitsek öleceğiz. Bir HS daha. O sis atılır mı kardeşim? Bizim adam attı sisi var ya. Kendi ayağımıza sıktık. Bir bıçak bulmam lazım. Bıçak diyorum. Silah dediğim anda öldüm. Bakın MPT alayım. Şimdi de MPT alalım. MPT 76'da da mesela üst eklenti, bu üst eklenti oyun size bedavaya veriyor bu arada. Şimdi MPT 76 ile oynayacağız. Boş gibi buralar. Oy, orada bir çatışma anları. Bence MPT 76 çok güçlü abi. Oyunun en güçlü silahı diyebilirim taarruz olarak. Biraz yaraladım, ölmedi. Güzel. Mekanı bastık. Ah be, giremedik oraya köşeye. Korusana beni kardeşim, arkamdaydın. Evet canlar, son saniyeler. Aha, şurada biri var mı? Boş gibi. 40 saniye. Yardıracağım. O daha çıkmaz. Çık lan. Tav ettiniz beni, tav. Gel bir daha. Sniper var, yeni doğmuşlar. Güzel. En azından orada kill aldık. Takıma destek verdik ama yenildik herhalde. Son saniyeler. Maçı kaybettik. Birinci olmuşuz ama maalesef çok öldük dostlar. Gördüğünüz gibi silahlar arasında hiçbir fark yok. Takım olarak <laughs> biraz zayıf kalmışım diğerlerine göre ama yine de iyi oynadık bence. Canlarım, devam edelim. Yakınlarda biri var mı? Yok gibi. Böyle bir kill. Bu arada M4A4 süper ya. Hiçbir eklenti takmadan çok keyifli oynuyorum şu anda. Güzel. Ah be. Biraz tepiyor tabi silahlar. Var mı gelen? Bizim mekana mı basmış onlar?
Oo, burada herhalde. Görüyor musunuz? What what what? Şu an bayağı keyifli oluyor. Ah öldüm. 10 canım kalmıştı. Tabanca alabiliyor muyuz? Yok. Sadece taarruz. Devam edelim canlarım. Var mı burada? Ha bak orada. O gitti. Bak bak yılana bak. Dur. Bir kill buradan. Bakın böyle mekanlar da var. Var mı gelen? O tepeye çıkıyor. Aman baskına gidiyordum be. Pustum baskına gidiyordum. Neyse ver baskın müziğini.
Surat azami, bu adam asabi. Kafa tutuyorsan ben eminim kafan iyi. Ustura kesmez fazlası lazım. Berber değilim ama niye taramayayım? Takım elbiseyle gezmiyorsan yoksun. Tek vukuat eski bak. Kan kokusu hah, keskin olan çünkü o bıçakla döner kesmiyorlar. Temizlik işi var sorma soru. Çok merak edenler morga konur. Enseledi polis verme cevap. Akşam olana kadar işkence devam. Nerelere götürecek atı hevesi? Bu gece de gurur olabilir rakı mezesi. Yok çıkışın alem yutar 3 metreden intiharı akıl edeni. <laughs> Aha! Ağır abi. 2010.
Sniper var. Yeni doğmuşlar. Güzel. En azından orada kill aldık. Takıma destek verdik ama yenildik herhalde. Son saniyeler. Maçı kaybettik. Birinci olmuşuz ama maalesef çok öldük dostlar. Gördüğünüz gibi silahlar arasında hiçbir fark yok. Takım olarak <laughs> biraz zayıf kalmışım diğerlerine göre ama yine de iyi oynadık bence. Yani o silahla da oynarsınız, bununla da oynarsınız. Elbette üst eklentinin ufak bir katkısı olur mu bilmiyorum. Beceri meselesi. Bakın üst eklenti olmadan M4A4 ile daha iyi oynadık mesela. Yani tamamen sizin tercihiniz. Yani oyunda oyun parası kazanarak da kasalar açabiliyorsunuz. Bakın ufak bir maç yaptık. Ne kadar para kazandık? Şimdi en başta oyun bitiminde görmüşsünüzdür. Ben kaçırdım orayı. O parayla gidip bakın burada mesela 2500 birikmiş. Marketten şöyle market deyip buradan oyun parasıyla kasa alabiliyorsunuz. Bu kasalardan da içinden güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Bakın efsanevi bile çıkıyormuş. Abura kasası tam da 2500'müş. Bir tane alalım şundan. Tamamen oyun parasıyla aldık bu kasayı bu arada. Gördüğünüz gibi şöyle özel eşya sandık. Kasalar dediğimizde aç dediğimizde bakalım ne gelecek şansımıza. Susturucu da gelebilir, üst eklenti de gelebilir, kötü bir şey de gelebilir. Bu arada çıkartma geldi. Sadece bu oyun parasıyla kazanılan şeylerden kötü şeyler çıkıyor diye bir şey yok. Tamamen şans meselesi. Mesela şeyle alalım. Parayla alalım. Oyunun en pahalı kasası şu anda lityum kasası. Böyle bir tane aldım abi bakın.
Bir tane lityum kasası aldım. Şöyle envanter dediğimizde, sandık dediğimizde şansımıza en iyi şey de çıkabiliyor, en kötü şey de çıkabiliyor. İnşallah güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Biraz da eşya çıkarmak zor. Bakın bundan da mesela yaygın bir desen geldi. Yani bunun zor olması oyunun değerli olması, ticaretin artması demektir. Her şeye sahip olmak istemeyin. Bunlara sahip olmak için emek harcayın kardeşlerim. Emek harcarsanız oyunda hevesiniz olur. Oyunun ticareti olur. İleride böyle nadir bir eşya çıkartırsınız. Onu satmaya çalışırsınız. Ek gelir elde etmeye çalışırsınız. Bu işler böyledir yani. O yüzden sabredin. Bakın CSGO yıllardır ayakta. Türk oyunu deyip sahip çıkın yani. Bu işler önemli gerçekten. Bu şekilde sabotajın ana menüsü işte. Odalara girdiğinizde yine hızlı başlat, rekabet maçları ya da başka şekilde bağlanabiliyorsunuz. Böyle devam edebiliyorsunuz. Böyle bir güzel bir oyun varken bence kaçırmayın diyeyim dostlar. Videomuz buraya kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın inşallah.